Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir FIFA 15 videosunda karşınızdayım. Evet, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Molde ile bir maçımız var. Arkadaşlar boynum tutuldu benim. Biraz konuşmakta da güçlük çekebilirim. Yalnız ondan önce bir dakikanızı alacağım. Evet, devam edelim. Şimdi evet, başka bir ülkeden, nereden? Meksika'dan arar tekrar ve Meksika'dan aramaya devam edecek. Sim match diyoruz. Bugün Molde maçını atlayacağız. Oh, bir oyuncumuz sakat ya da cezalı. Robin van Persie. Fernando, geç bakalım onun yerine. Doğru, sakatlanmıştı. Size söylemeyi unuttum. Arkadaşlar geçenki maç 4-0 kazandım. Son dakikalarda Fernando'nun attığı golle çok güzel bir galibiyet oldu. Evet, Van Persie'nin sakatlığına bak gösterirsek 7 gün bir sakatlığı var. Federico Higuain. Evet, bize ve Celtic'e kaybetmişler. Ajax'la berabere kalmışlar. Molde. Ve maç başladı. Holland golü buldu. Molde'de Topal sakatlandı. Lines kırmızı kart gördü. Melles sarı kart gördü. Diego oyunda Topal çıktı. Evet, Melles oyundan alındı Volkan. Sağda dakika 80. Maçı sonunda 1-0. Evet, Topal 7 gün yok. Sen de mi Topal? Sen de mi? Oraya mecburen Volkan Şen'i yerleştirdim. Orta sahada beraber oynayacaklar. Aptolaya kenara geçebilir. Alves kendine. Nani'nin gücü 83 olmuş. Evet, İrlanda'da da bir sonuç çıkmadı.
Sim bekliyoruz. Evet. Bu önemli maçta. Bakalım. 3 maçında kazanmışlar. Evet, Aykut Demir sarı kart gördü. Tehlikeli bir takım olabilir bize karşı. Ve gol Alper Potuk. Alper gol attı. Evet. Varis de hemen cevabı verdi. Alper 2-1. Mehmet oyunda. Soner çıktı. Diego oyunda. Nani çıktı. Bediane oyunda. Ve evet, Diego gol. Diego gol 3 oldu. Evet, 3-0'da 3-1'de kazandık. Çok iyi bir galibiyet oldu. 2 gün yok Diego. Bir şey olmaz. Evet, bizim oyuncumuz niye yok? Nani 8 golde kalmış. Fernando ve Van Persie sıra sıra gelmişler. Alper arkadan yetişiyor. Diego ortalıklarda yok. Diego! O Karca Marskas'ı almam lazım. İyi bir kaleciye benziyor. Beleş 5 asist. Evet, 36 puanla birinciyim. Çok iyi bu. Kolombiya'da da bir iş çıkmadı. Ya sizden tamam, şunu düzeltelim. Bana en iyi pozisyondan bana pace bir oyuncu. Kesin bulur. Her türlü bulur. Bulmak zorunda zaten. Yeter. Evet, bak bir oyuncu bulmuş. Sprinti kaç bu arkadaşın? 81'e 91. Arattır bakalım. Yaşı da 21 aslında, genç bir oyuncu. Şimdi maçımız Beşiktaş'lı. Beşiktaş tabi zorlu bir rakip. Öyle kolay değil. Bir kolay lokma değil tabi. Kaçıncılar ama? Dördüncüler. Tabi etkili oyuncuları da var yani. Sosa ve şey. Neydi o ya? Sosa ve Olcay ya. Gökhan sarı kart gördü. Gökhan kırmızı kart gördü. Volkan Şen. Volkan Şen. 1-0 yendik maçı, çok iyi. Maçı 1-0 kazandık. Harika oldu. Daha tabi şey kaybettik. Gökhan Gönül'ü kaybettik tabi de. O kötü oldu biraz. Pablo.
10 milyon euro Valencia'dan gelmiş. Olabilir. Oribe Peralta, bu adamı tanıyorum. Ronaldinho mu? Ronaldinho mu? Manyak mısın ya? Ne Ronaldinho'su? Olabilir tabi. Adamı gerçekte getiremedik. Bari bu zaman getir. Fernando. Au. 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 Hayır. Hayır. Evet, şimdi oldu. Robin van Persie oynamak istiyormuş. Oynatalım bakalım. Sesi sakatlığın geçti mi? Geçmiş. Aferin sana. Evet. İkinciyiz. Bu çok kötü. 7 puanla ikinciyiz. Bunlar Ajax'a kaybetmişler. Sonra Molde'yi yenip Ajax'la berabere kalmışlar. Bunlar herhalde son maç. Olabilir. Lazar Markovic. Helal sana. 1-0. Caner sarı kart görmüş. Robin van Persie. İyi 2 yaptık. Ama gruptan biz birinci çıkalım. Van Persie 3 yaptı. Evet, Van Persie Reis 3-2 gol attı maçta, yıldızlaştı. Lazar Markovic harikaydı. Evet, Mersin maçı değişti. 2-350. İşte bu. Evet evet, 22 milyon euro. O para dedeme yeter. 22 milyon euro. O para amcama yeter. Aha, Şener. Geç. 6 dakikaya 23 saniyemiz var arkadaşlar. Evet. Fernando şeyi kabul etti sözleşmeyi. Sprint'e de uhu. Uhu. İyi bir oyuncuya benziyor. Çünkü sol kanat için Nani var. Alper burada oynayabilir. Lazar Markovic'in yedeği aha Habu.
Şener. Ha doğru. Bursa. Bursa kaçıncı? 7. 27 puan. Bizim 39 puanımız var. Bir dakika. Şeylere bakacağım. Ya Van Persie hadi. Nani gol at. Kjaer değil. Alper. Van Persie ve Nani. Bu üçünden gol bekliyorum. Evet. Helal sana Van Persie. 1-0. Helal. Kırmızı kart gördüler. Diego. O Alper. Hadi bir oğlum Nani. Bir de sen de at. Caner atmış. Aman abi. Evet. Yaşasın. Gökhan. Gökhan Gönül. Alper orada oynayınca daha iyi oluyor takım. Arkadaşlar şeye geldik. Böyle bir şey olamaz. Transfer sezonuna geldik ve ben hangi bölgeye nasıl bir futbolcu alacağımı bilmiyorum. Neymiş bu? Boş ver. Sen de git nereye bak biliyor musun? Almanya'ya bak. Almanya'da yararlı futbolcu var. Agüero. Alabilir miyiz ki acaba? Deneyeceğim bakayım. Deneyeceğim. İstiyorum. Onları çünkü Agüero. Tabii ki de ya, Mehmet Topuz kalacak takımda ya. Göndermeyeyim ben onu ya. Amma da adam varmış. Hayır göndermeyeceğim ki. İstemiyor canım. Evet, Van Persie 8 gol atmış. Yani 8 gol. Mustafa Pek demek Fernando ve Alper'in arasında geçmiş. Fesatçı seni. Boynum arkadaşlar çok tutuldu, çok acıyor. Nobleman de kim? Tanımıyorum. Uygar evet he. Olabilir. <laughs> Tamam da yedeklerde bir tane adam var. Za. Adam bırakmadım rezervelerde. Bu da tabi takımın iyiliği için.
Şu an arkadaşlar ne yapacağımı unuttum. Bir şey yapacaktım ama ben. Transfer yapacaktım. Hangi bölgeye? Hayır hayır. Aynen bu bölgeye. Ya ha böyle. Rose Barkley. Biz bu adamı almamız lazım. Evet. Seni istiyorum. Ben seni yerim, yerim, bitiririm. 10 milyon euro. Daha da vermem. Daha zınlık koklatmam size. Oha, oha. 32,5 milyon euro mu? O da param yok ki. Fakirim. Fabiano Ribeiro. Ver lan 20 milyon euroyu. Hadi ver. Ver. Ver parayı al. Ya hayır. 25 milyon euro. Evet. Ver parayı. Al Ribeiro'yu. Sonuçta Ribeiro çok iyi bir kaleci. Evet seni. Caner'cim. Yo Pampa 80 olsun. Değil mi Caner'im benim? Arkadaşlar 35 saniyemiz. Çok bir şey kalmadı. Bana ne? Hayır. Hayır vermiyorum. Vermeyeceğim. Oha. 17,5 milyon euro mu? Tamam hadi siz de anlaşalım. 15 olsun. Daha da fazla vermeyeyim. Hadi. Lütfen. Çok yetkili bir abiye benziyorsunuz. Arkadaşlar videoyu kapatacağım şimdi. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
PlayStation。